Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben ne zamandır ot çeşidi kazmak istiyordum. Bugün dedim hava güzelken dedim kardelene başa aldım geldim ot kazalım diye. Ee, şöyle göstereyim ben size. Biz bunu bu otu denkte çıkaramadım. Sakallı dede diyoruz. Ben bunu çok seviyorum. Şunlar acı günek. Şu çeşitleri. Şu kardelen şurada da vardı. Ha bak. Değil mi Filiz yenge ismi ne dedi bunu?
Bilmem.
Ben sakallı dedi dedim. O teke sakalı dedi sahi.
Teke sakalım mı?
He. Şunlar.
Bir de gır kafalı yenge tam olsun. <laughs>
Ondan sonra bir de gelincik vardı. Onu göstereyim şöyle gelincik. Bu da gelincik otu. Ee, bunun bükmesi falan çok güzel oluyor. Bu yumuşacık olur. Şunu da bak tazesini de buldum. Ne zamanlardır bunu kazmak istiyordum. Otun biri çok güzel koktu ama hangisi? Şu koku, otlu koktu ne güzel ama kardelen. Şu küçük ya kazayım. Kardelen gösteriyor annem sakal dede varsa.
Anne bilmiyorum ki sakal dede falan.
Hana eşek marulu.
<laughs> Eşek marulu.
<laughs> Ya. Şöyle gördüğünüz gibi manzaramızı köyümüzün kenarındayız.
Bu kadının bugün utancı tuttu ya. Evet.
Vallahi ben bir kere gördüm. Bulamadım ki. Şöyle.
Şu başta diyor Filiz yengem. Gel. Gel gel. Biraz önce şuralara bakıyordu.
Acı günek de vardır buralarda.
Bak şunlar ne? Hayır hiçbir şey değil.
Onlar değil. Bak şu acı günek kardelen. Ben acı günek çok kazmak istiyorum. Poşeti içine katalım. Bunu eve gittim ben ayıkladım mı sirkeli suda bekletirim az. Bizim evde şu tarafta kaldı. Şöyle gösteriyor kardelen.
Hiçbir şey görünmüyor bizim evden. Bir babaannenin evi gözüküyor.
O gözüküyor. E tamam babaanne evde bizden değil mi yani? Kardelen bak bak. Aa, buldum bak kardelen büyüklerini gördün mü? Bunlar acı günek.
Hı, burada da var bak.
Ay bak bu da yemlik.
Ne?
Ot çeşitleri yemlik bak bu. Bu yemlik olur. Bunun ismi yemlik. Şu acı günek eşek marul deniliyor ama ben yemlik diye biliyorum bunun. Bak burada varmış yemlik birkaç tane. Başak sen bunları biliyor musun yengem? Bilmiyordur değil mi?
Anne ben bilmiyorum.
Peki.
Başak'ın bileceğini hiç sanmıyorum.
Sen neden bilmiyorsun? Karen ben hep kazıyorum ya. Sen yemediğin için. Abin yine yerde ama o seviyor ot çeşitlerini. Oğlum bana çekmiş. Sen Kardelen babanı çekmişsin. Takipçiler bile ne anlamış. Kardelen babası gibi yemek seçiyor herhalde diye.
Doğru.
Şu ot da güzelmiş.
Şu ne? Şu alttaki.
İşte tamam, istediğim ot acı günek.
E şurada falan var acı günekleri.
Havada bugün güzelken dedik.
Kazsana sen bak. Şurada iki tane daha var.
Değerlendirelim dedik. Şu mu? O da pek küçük, ayıklar kanı.
Hı hı. Yapacak bir şey yok. Bulduğumuza şükür eder. Bak şurada da var bir tane dikenin yanında.
Ayıklar kanı ayıklayıversin ösen yardım edersen. Olur değil mi?
Bilemiyorum artık. Yardım ederim ya.
Bakalım. Bu gördüğünüzde cici bici otu.
Yok artık.
Evet, yok artık. Ben sana demek istediğim nokta bu ot çeşidini çok seviyorum diye. Bu cici bicisi.
Daha nereden bulacağız?
Cici bici, yemlik, sakallı dede. Bir de karagavuk olur. Ekinler büyüyünce biraz.
Maşallah.
Yeşermeye başlayınca.
Ne otlar varmış ya.
Anam ben bahçıvancı çocuğuyum canım. Otu çok seviyorum, yeşillik yemeği.
Gel anne gel. Ben şurada ot gördüm. Acı günek mi ne demiştin ya. Onlardan. Eğil.
Burası bir boş arsa. Onun için burada çok ot var. Ana kaç tane acı günek gördün anne?
E, şunu falan acı günek değil mi? Şu, şu, şu.
Çok küçük de ondan ettim anne. Şöyle büyük Serkan abi bahçede var ya.
Bak gel o zaman bu tarafta var bak. İki tane büyük.
Ha işte bunlar olur bak. Bunlar acı günek.
Bak şurada da var. Yapıyoruz kızım biz bu işi.
Sen bir de bana sakal... Ha bak kardelen şurada da varmış değil mi?
Sakal dedi. Ben çözemedim.
Bulsam çözeceğim ben.
Bak ha burada da var büyük.
Bak şunu çok seviyorum bak bak dur bak. Şunu da göstereyim bir. Bu kokorotu kiniş gibi kokar.
Ne gibi kokar?
Kokorotu kiniş denir.
Kiniş. Ne?
Ben bunu çok seviyorum. Kokusu bile çok harika. Bir tanesini getireyim.
Gel gel şunları da kaz.
Ana.
Bak şu falan büyük kız.
Bunun yanına bir de yuka ıslatalım kardelen.
Akşama ne var anne onu öğrenelim bir de.
Vallahi daha bulamadım akşam yemeği. Sen bugün de ona bul bakalım. Sen dün babaannengildeydik.
Ne bulayım ki?
Vallahi bilmiyorum. Şey çok ete de yedik mi yam yam oluyorsunuz bir şey. <laughs> Değil mi?
Yam yam. Hiç iyi bir şey olmamış yani, iyi bir yorum olmamış öyle değil mi?
Aynen.
Gel sana ben acı günek buldum. Gerçekten de ot koktu anne. Gel bak. Anne gel kız. Gel. Bak şuradaki acı günek büyük bayağı iki tane yan yana.
Orada kendine halim etti.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya <laughs> gerek yok. Annem ot için kendini feda ediyor. Dikenlerin arasına girdi.
Acı günek çok güzel. Kardelen ne yapabilirim? Baksana şunun güzelliklerine.
Orada da bayağı büyükleri varmış.
Kanın içine sarıp sarıp yiyeceğim. Ama işte ana yemeği bulamadık. Diyoruz özlük ayına yiyeceğiz diye.
Buluruz bakalım ya.
Dolaptan yeşil fasulye çıkaran da pişiren mi? Yazdan hazırladığımız. Olur mu?
Vallahi onun yanında bir şey daha yapmak lazım.
Pilav da yeni oldu.
Evet. Ne, ne anlamadım?
Anne yonca yemeği pişirem dedi.
Ha.
Yonca yemeği mi?
Eğleniyor sana.
Vallahi şeytan dürter bana giderim. Şunlardan otlardan gazarım. Sacı da vuruverin aşağıya tandıra. Aa bak buldum.
Yaparsın.
Acı güneyini ben.
İki üç tane daha var anne orada.
Melek suyu da bıçak getirelim de gaza edin sen de.
Poşetin altında falan var.
Ana. Şunlar mı?
Hı hı. Bayağı ot oldu anne, değilsin.
Değil mi? Gel, geldiğimizde değdi.
Hı hı.
Az daha dolduram şöyle basa basa olsun ki çok olsun. Ev varınca, ev varınca da aşağıda aklarım ben onu.
Bak bir tane daha var yerde. Küçük falan deme, al artık.
Değil mi? Arkası yok. Bir yandan da koyunlar yayılıyor tabii ki buradan. Şöyle gören de bizi altın mı arıyor? Bunlar ne arıyor? Şu otlar ne? Aa bak sakallı dedi kardelen işte bak tazesi.
Nereden biliyorsun bu kadar şeyin içinden onu ya?
Niye bizim o tarafta annenen gelin orada çok olurdu bununla. Gazmaya giderdik biz devamlı ot çeşidi. Sakallı dedi. Bak bak kardelen bak. Gördün mü?
Gördüm.
Bu da sakallarım ki.
Ne ki o?
Sakallı dedi. Sen yemiyor musun melek suda? Tabii ki anan gazmıyor.
Yo ben ot yemiyorum.
Gördüğünüz gibi bak bu otları da seviyorum ama katiyen ismini çıkaramadım. Bunları Nazmiye teyze'nin sormam lazım bu otun ismini. Eğer bilen varsa bana söylesin. Şuna bak. Çok güzel. Bunu kazmam lazım benim kardelen. İsmini tazesini arıyorum, tazesini. Kuzu kulağı mı ki değil, o da olmaması lazım. Filiz neydi go? Biliyor musun sen bunun ismi? Bu da hiçbir şey bilmiyorum diyor. Ya Rabbim Resulallah ya. <laughs> Perihan otu oluversin ne var? Kardelen soram. Kardelen bu otun ismini biliyor musun?
Aha, biliyorum anne.
Ne?
Biliyor musun, söylemiyorum.
Tamam. Tadı güzel. Ölsen zehirlenmeriz ama bildiğim ot.
Anne vejetaryen gibi kadınsın ya. Her türlü otun adını biliyorsun.
Sevdiğim için olabilir mi? Çok seviyorum kardelen, ne yapabilirim? Bak kendin de biliyordun kaç ama bak kökü varmış bunun. Bunun evde ayıklarız. Ben çıkaramadım ya, yediğim ot ismini bilemedim. Nazmiye teyzenge ben sorarım bunu.
Diyecek o Nazmiye teyzen sabahın aradı kardelen.
Hı hı.
Perihan mantıdan ben isterim diye. Aba dedim aşçısın. Kendin yap dedim. Ben yemek yapıyorum iş yerinde diyor. Hamuru yapmıyoruz diyor. Şimdi diyecek otlardan bana da gaz gönder diyecek. Biz de gaza göndeririz değil mi?
Hı hı.
Bu bu kadar yeter bu attan. Farklı ot kazalım. Koyunlar da arkamızda kardelen.
Yalnız anne biz iş tersinden yaptık. İlk önce yemek yapılır sonra ot kazılır. Biz otu kazdık ama ortada hala bir yemek yok.
Yemeği akşam yaparsın. Karanlıkta otunu sıkazcık.
Hemen tamam, hemen bir şey söyle canım.
Koyun kaçıyor vallahi. Gördüğünüz gibi sakalı neydi kız, sakallı dedenin hasını buldum. Sakallı dede Filiz kız.
Tövbe yarabbim, şimdi sakallı da çıkıp gelecekti ondan sonra <laughs> göreceksen hasını falan da aynen.
Baksana bir. Tüyü alama girecek. Ha gazın durdun sakallı dede diyecek. Ha geldim diyecek. Bakınız vallahi çok güzel. Ay kokmuyor ama tadı güzel bunun. Çok güzel.
Gelincik bula, pek bulamadın herhalde anne ya.
Onu bulamadım. Bunun bitmesi olursa bunu da yaparız aslında ama
Gelincik güzel oluyordu.
biz ıspanaktan yapamadık bükmeyi kardelen.
O da doğru ya.
Yarın havayı olursa yapan bence gerçekten.
Nerede yapacağız?
Araba garajında şeyde.
Ben yemeğe gelirim.
Filiz yengen ne diyor? Bak yardıma gelirim diyor. O da yemeğe gelirim diyor. Ettikten sonra geliyor. Düşünüyorsun hava güzel olursa. Bunu koparamadım. Sırf ki... Şuna bakın bir ya. Sakalın başını kopardım bıyığını. <laughs> İki üç de yonca gazayım bari de poşetimde olsun.
Şunu fark ettim. Gözün doymuyor anne.
Ne?
Küçücük poşet getirmişsin.
Ferhan otları şöyle.
Ne? <laughs> Ne diyor? <laughs>
Filiz yenge seni çekerdim ya.
Utancıya tuttu Filiz yenge. Vay tüh. Tüh.
Ne oldu?
Koptu kız. Sıkları çok şey oluyor. Kopuyor bak. Uç kısımlarından çıkıyor. Biz bunu sakallı dede diyoruz. Bizim Filiz de dede sakalı. Aslında bizim köylerde şey uşağına yakın ova demirler.
Yakın deme.
Neden sen dede sakalı diyorsun? Onu anlayamadım.
Öyle bilmişiz.
Demek senin anan öyle örgetmiş. Benim anam da sakallı dedi demiş durmuş.
Çay.
Gelmişken dedim açık havada dedim. Otumuzu aklayalım. Önce şu sakallı dedelerimizden. Bunlar da pek minnacık kız. Başak otur yengem ayıkla şuna. Millet Elimi mi?
Bıçak var sanki de ayıkla diyorsun anne herkese.
<laughs> Elinizden ayıkla ayıklayıversiniz. Ben duştan alıverim kardelen.
Annem evden gelirken bir tane bıçak almış. Tarlada bize laf etti durdu. Aklamıyorsunuz, almıyorsunuz diye.
Ne bileyim hiç akıla gelmedi. Vallahi şunları yesim geldi bak be. Filiz yengen ne ses solu çıkmıyor. <laughs> İnatım onu atacağım duracağım.
Tavuğun bilene canı istedi, horozun bilene. Kad yemek yok diyor, onu götürem. Beş dakikada vallahi ben onu hemen temizlerim. Baban kesiverdi mi?
Anne horoz hemen pişer miymiş?
Düdüklü de pişiririm ben.
Pişer pişer.
Niye pişmeyecek? Taze. Bak Emine de o. Vallahi biraz taze duruyor.
Kızım elin horozunla gözün olmasın. Önüne dön.
<laughs> Gözüm.
Neyin?
Gözüm olabilir dedim. Belki dedim.
Anne bayağı da ot varmış kız.
Gözüm doymadıydı benim de. Ama bayağı da varmış. Ne? Selam olsun diyor buradan da diyor.
<laughs>
Benim şey kedi gibi, minnoş gibi önümde arkamda dolaşıyor. Şuna bak ne güzel, küçücük hemen bir ısırmalık. Karen yemeği düşün sen bu arada. Ne yapacağız ki diye. Bak ben otlara ayıklıyorum.
Vallahi düşünüyorum anne. Her şey daha yeni yedik.
Ben fikrim olarak var yeşil fasulye düşünün. Eve gittik hemen soğanı kavurup, e, kavurup sarımsağına hemen düdüklünün içine oturtturuvereceğiz tencerenin içine. Nasıl fikir?
Hiç iyi fikir değil.
Bu da var hiç az buçuk yemeği seçiyor. Ben ondan sonra
Seni ondan sonra ne yapıyorum?
babanla o şey yiyin o zaman size yağlı ekmek.
Dolaptan çıkar, çıkarırım anne sucuğu, kıymayı.
Hı.
Niye yağlı ekmek yiyemem varken?
O zaman babaannen de gitti yedi kalan yemekleri.
<laughs> Olabilir.
Gördüğünüz gibi bir tane ben çalışıyorum. Üç tane yanımda seyirci var. Üç tane.
Ver bıçağı ben ayıklayayım.
Tamam. Ben ayıklarım onu. Hem de yerim ne güzel. Ana bu hangisinden oluyor ki?
Ha, elin yakın.
Sakallı dededen. Tüh. Zehra bunun süt oluyordu değil mi? Unuttum ben onu.
Adamın sakallarını ayıklarsanız olacağı o.
Ne olmuş? Bak ne güzel süt. Dur bakayım. Bir şey olmaz. Çıkar gider.
Arkasını kestikçe mi geliyor?
Kökünden geliyor şuradaki değil mi?
Ha işte.
Ha bak sütlerinden olması lazım. Dedemin sakalları. Bir tane ben kiniş kokoroto bulduydum. İçine kat dedim Allah birdir.
Anne bu kadar otun arasında hemen bulabilecek mi onu?
Kokusundan yine bulurum vallahi ben. Şuna bak.
Bulduk ha.
Filiz bir koktu, ne güzel kokuyor. Çok seviyor kokusunu. <laughs> Allah birdir beni bak koktu ya.
Bize de versin. <laughs> Kadın kusacak. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Burnuma götüreceğim ama ne yapacağımı bilemiyorum.
Adı üstünde kokorotu.
Ay ben bilmiyordum ki sen şimdi.
Ben biliyorum bu otu, tamam.
Bunun var ya aslında tohum oluyor böyle keniş diye ayrı salataları diye.
Başak kokla. Bismillahirrahmanirrahim.
Annem ondan ederdi. Onu kokmak için
Perihan
Bu o...
ya.
abla onu onlara kokusu
Güzel koktu.
<laughs>
bulaşır. Onun çok
Bıçak.
Bak ne güzel koksun.
kötü.
Anne onu at artık otu oradan.
Ay. Ay ne güzel. Ekinler bu
Mutfak falan kokar.
Babam midem
neden bir ama ekinler büyüyordu. Yağmur yağınca kokuyor ya ne güzel tıkıyor insan aynen o şekilde.
Anne yüzüme. <laughs>
<laughs>
Kokuyor. Elin koksun elin koksun.
Bu kadar yani, otumuzu ayıklıyoruz. Ev vardık mı ben bunu ıslatırım.
Benim elim.
Ondan sonra yemek yaparken sizi gösteririm ne yemek yapacağımızı. Kardelen hmm, işareti yapıyor bana. Gibi otlarımı ayıkladım tarlada. Filizginin orada. Yıkadım bunları iki üç kat daha fazlasını. Sirke kattım, elma sirkesi. Az bir beklesin. Çok seviyorum hele şu sakallı dedeleri. Bahçemden de sarımsak kazdım geldim. Geçen seneden halazadan bitmiş yani onlar da sarımsaklarda.
Hı hı.
E, tarlada düşündük ot kazarken ne pişirem ne pişirem diye. Yeşil fasulye düşünüyorduk. O da olmadı. En iyisi dedik köy makarnası pişireceğiz. Suyunu kettle'a koymuştum. Yanında da sucuk çıkardık. Kardelen de sucuk çıkaralım yanında de. Her zaman yaparım. Tüpü bazen
Yok, yanıyor.
yanıyor da denk yanmıyor. Şuraya alıveren bari biz onu büyük yere. Bugün mallardan hayvanları bakmaktan erken çıktım. Eşim tabii ki iyi vermiş evde olduğu için. Yol yok onun bu sıralar. Her zamandaki gibi göz kararı tuz. Bir de makarna tuzlu da olabilir. Garanti alalım işi. O delince makarnayı da salacağım. Şimdi kaynayın diye zaten. Bu da makarnamız. Dur açsın, aç uzun. Tuzu erisin içinde de. Ben ot kazarken hava çok güzeldi. Güneşliydi. Şimdi yağmur yağıyor ne zamandır. Hava değişti bir anda.
Hı hı. Yaz yağmuru diyelim artık buna.
Değil mi? Nisan ayı geldi. Suyumuzu da içine makarnamıza katıyoruz. İki tane nasip var demeyelim. Çünkü onlar temiz. İçine geri katabiliriz. Yere düşse katmazdım. Kardelen de diyor ki anne diyor vallahi hamur işi iyi diyor. Neredeyse kilo alacağız diyor.
Evet, hep evde olduğumuz için bir de okulda olmayınca
İki gün önce de zaten mantı yapmıştık. Allah insan sapı diyor ne pişireceğini gerçekten ya. Gündüz yiyorum. Daha bir şu ıspanağım bir sıra gelip de kavuramadım ona. Ama onu yapacağım bir ara.
bol pirinçli yap, olur mu?
Değil mi? Öyle yaparım. Yanında da yoğurt. Bu yeter herhalde değil mi? Yeter. Biraz gelirse. O kaynayıp olsun kardelen. Ben de sucuğu doğrayayım.
Hı hı. Tamam. Dur ben tahtayı çıkarıveririm.
Bu e, makarnayı şeyle yapmayacağım kardelen. Değil mi?
Neli yapmayacağım?
Sarımsaklı yapmayacağım. Yani sarımsak çıkardım ya.
Ha tamam.
Onun için isteyen yoğurt katabilir yani.
Zaten babam yemez sarımsaklı. İyi olur.
Ha, doğru değil mi? İşte yoğurt istiyorsa abim falan yoğurt.
Hı hı.
Onu şey de veririz. Tavaya ben masanın üzerine koyayım alan gene. Bu şekilde biz sucuğu katıyorum şu poşetin içine.
Ben alıveririm.
Bunu bu yol sucuğu yumurtalı yapacağım. Yumurta çakarız içine. Şöyle küp küp. Ben bunu böyle yemeyi de çok seviyorum. Tadını. Önce bir tadına bakalım.
Tadı bence çiğ köfte gibidir.
Değil mi? Güzel oluyor.
Yani değil mi?
Güzel. Siz de diyorsunuzdur belki Perihan da çok değişik şeyler yiyor diye. Ben sabah kahvaltısında mesela gaz kaldıktan sonra akşamdan onun kuzuna sürüp yiyorum. Onu çok severim. Sucuk olsun. Et türü. Sadece salçalı bir yemek olmayacak, et türü olmayacak. Kuru biber aşını falan çok severim sabah kahvaltısında. Kara iki üç gün sonra da şey yapalım. Dolabı koydum ben yazdan biber kösültmesi.
Hı hı.
Onu çıkaralım. Yarın unutmazsam çemen yapıverim.
Olur.
Ana salça var ya, kırmızı biber salçası. İki kavanoz piyasaya çıktı.
Yapalım.
Gerçekten altın bulmuş gibi sevindim ona. Kardeş şu bıçaklar da senin çok güzelmiş kız. Çok iyi kesiyor.
Bir daha gitsek kalırdık da artık bir yere de gidemiyoruz, değil mi?
Arkadaşlar gerçekten hadi biz köy yerindeyiz. Aşağı inip çıkıyoruz. Sizler evde kalınca bulanıyorsunuzdur ama elinizden geldikçe sürece dışa çıkmayınız. Bizim köyde bilene sürekli dellal bağırıp duruyor. Biz yani anosu dellal diyoruz bağırma şeysine. Evden uşağa gitmiyoruz yani mecbur kalmadıkça süresinde.
Hı hı.
Mesela bugün pazara gidem dedi eşim. Hiç canım istemedi, gitmedik. Evdekilerle idare edelim artık. Ben çünkü korkmaya başladım. Gün geçtikçe sayı çoğalıyormuş.
Doğru.
Şu ellerimi de silmeyince. Ellerim gördüğünüz gibi e, sakallı dedemin şeysinden sütünden leke oldu.
iki üç güne çıkar herhalde.
Evet severim ben ya. Kalsa da ne olur ne mesela kına yakmış gibi.
<laughs> Anne ya.
Sucuğumuzun altını yakalım. Havalar iyi olsa artık şeyde erişte yapacağız ama yağıştan dolayı havanın soğuk bir güneşli zamanı olması lazım. Kardeşim benim gözüm az geldi makarna gaz. İyi değil mi?
Yok ya, yeter anne. Sonra bunu da bir defa daha pişiririz.
Şuradan ben bir tatlı kaşık alayım anne. Şöyle. Şunu da şöyle dolugosu. Bir yandan da şu otu bir kere de şeyden suyundan böyle şey, sirkeli sudan çıkaralım onu. Kardeşim bu ilenin biri çatlak da hangisiydi?
Şey olan, pembe olan. Pembe olan çatlak.
Sen yerini alıverecektin değil mi İlyen bana?
İki tane alıverdim ya. Bu beyazı aldım yani.
Ha?
Hatırlamıyor musun? Bu beyazı aldım. Beyaz leğeni. Bir de bunun bir küçüğü daha aldım.
Ha tamam. Vallahi sen de hiçbir şey unutmuyorsun Kardelen.
Ee,
Bunu bir kat daha suda, normal suda bekleteyim artık.
Makarnamız pişti. Ben önceden e, hazır makarnayı pişiriyordum. Bunu pişiremiyordum. Hemen saldığımdan e, pişince yüze çıkması gerekiyormuş makarnanın. Gördüğünüz gibi telim telim makarnamız. Bunu süzelim artık. Süzmeden önce ben şunu yağımızı yerine koyayım dur kardelen.
Ben köy makarnasını çok severim valla.
Tabii kızgın. Tabii değil mi? Tüp vallahi ben var ya sana kız. Yat biri gibi tüpü karıştırıyorum.
Anne sanki yeni almışız gibi davranıyorsun ya.
Karıştırıyorum tüplerin şeklini. Yağımızı da koyalım. Sapları da kızgın tabii ki. Elimde yandı, ben onu tutarım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaşık vereyim mi? Tahta kaşığı.
Yok. Şeyin altının dibindekilere alalım da sebile olmasın. Bunu beze koyacağım.
Ne oldu?
Sıcak koymayayım diye.
Dur. Al.
Graniti. Hafif de suyla tutuyoruz yapışmaması için. Sen şeyi çıkarıverdin mi anne?
Neyi?
Borcamı.
Hayır. Çıkarmadım.
Şu makarnamızı buraya koyalım. Suyu size koysun. Yavaş git mübarek kilise.
Arabanın bir çok hızlı gitti.
Şöyle. Şurada kızarmış. Azıcık salıveren şunun altını da. Cam da açık ve etkiliyor. Çok seviyorum ben bu hazır aman köy makarnasını.
Ben de biraz önce yine söylemiştim.
Bizim e, ben Gedizliyim. Gediz'in Vakıflar köyündenim ama doğma büyük Uşak'ta doğma. Bizim köyde de bunun karelisini küçük küçük yapıyorlar makarnaya, bu köy makarnası. Yağımız da kızarıyor. Az tereyağı, az çiçek yağı kattım içine. Şunun biraz yanması lazım yağın. Bunu da yumurta çakacağım üzerine.
Anne yumurta getirmiş miydin?
Tat kapının yanındaydı. Aşağıdan getirdim.
Ha, tamam o zaman.
Yumurtaları aşağıda koyuyorum. Üzerine bir şey örtüyorum. E, kova gibi falan. Yoksa e, bir zaman böyle bir tane kaz yumurtası, üç tane ördek, altı yedi tane yumurtayı da kedilerime götürdü. Arsının işimi bilemedim gitti. Yüz yüz kedilerin işi biraz o. En çok sevdiğim şuranın üzerini dökmesi yani. Şunu çok seviyorum.
Ve kokusu.
Değil mi?
Değil mi?
Tereyağının kokusu. Bunu tamam.
Güzel kokuyor.
Şöyle anneannem böyle yapardı rahmetli. Şöyle içine katar.
Hı hı.
Bunu karıştırır. Yağını alırdı.
Bunun yanında ne güzel yeşil sarımsağına. Çok güzel gider. Bunu bunu sobanın üzerine koyan birazdan kardelen sıcacık dursun.
Kesinlikle.
Ağabeyin de daha işten gelmedi değil mi?
Hayır gelmedi, bakalım saate. Daha yeni çıkmıştır anne işte.
Bu taraf tüpü çok yavaş yanıyor bizim değil mi? Kısık yanıyor bu taraf.
Hangi taraf? Bir sorun mu var ki acaba?
Ne bileyim ben.
Ya da sana mı öyle geliyor?
Ben yumurtaları da alayım gene kapıdan.
Tamam.
Sıra geldi yumurtalarımızı çakmaya. Köy yumurtalarımız tabii ki. Şöyle ama karıştırma. Bir tane daha son yumurtamızı da çakalım. İnşallah kabuk gidermem içine yani korkarak. Şöyle. Vallahi ellerim yıka yıka ellerim de artık üzeri kızarmaya başladı.
Geçen gün bir daha dedi bu lafı ki ama kimdi hatırlayamadım.
Gerçekten şuna baksana şuralarım falan.
Bakalım mı?
Şuraya kolonya sürdükçe daha çok sızlıyor. Hele bir de tulumbadan suyu çekerken bakma gari sen mi? Elim şöyle bastırıyorum ya.
Hmm.
Tabii. Bu azıcık dur karıştıralım. Pazar ekmeğini geçeceksin. Şurada banıp banıp yiyeceksin.
Doğru. Hadi bakkaldan al gel.
Niye?
Pazar ekmeğini.
Olur gelirim. Baban da çıkmadı değil mi aşağıda?
Evet çıkmadı.
Kendisi acıksa inan ki acele eder durur. Sarı kafa sofra hazır değil mi diye. Yüz yüz emmin yanındadır o.
Hı hı. Bence de.
Kara evin önünde pancar ekilmiş bizim.
Ekilmiş derken?
Mal, hmm, şeker pancar ekilmiş. Babam öyle dedi, hayvanlar onu yiyecektir ölse. Gördüğünüz gibi sofrayı da kardelen hazırladı. Dünden mercimek köftesi vardı.
Evet.
Kardelen ben onun kalanını yerim dedi. Yoğurdumuz, sarımsağımız bol. Şunları otların değil mi?
Bugün de salata yapmayalım dedik. Ot var diye, evet.
Turşu çıkarmadık ya, çıkaramam ona. Makarnanın yanında iyi gider.
Olabilir. Çıkaralım.
Ee, bu da bizim köyümüzün ekmeği. Bunun tanesi beş lira ama biz bunu alıştık köyümüzün. Bir tane büyük fırın var köyümüzün. Devamlı ekmek çıkarıyorlar. Günde bayağı çıkıyor mesela. Uşağa da satış olarak gidiyor ekmekler. Gerçekten tadı çok güzel oluyor.
Görünüşü bile güzel.
Marketlerde şu an marketlerde bütün Bozkuş köy ekmeği de geçerli yani.
Evet.
Alışmışız pazar ekmeğini zor yiyoruz. Yani bunu kızartıp iyi oluyor. Kışın iki üç tane alıyorum bazen. Yazın günlük alıyoruz. Yeri göre küflenme şeysi olabiliyor sıcaktan dolayı.
Artık her zamandaki gibi videoyu sonlandıralım. Ee, inşallah beni beğeniyorsunuzdur, videolarımı takip ediyorsunuzdur. Çok memnun oluruz yorumlara. Kardelen gördüğü anda bilen anne şundan şunu yazmış diye söylüyor zaten.
Hı hı, evet.
Yorumlarınızı da zaten beğenerek cevaplıyorum. Beğenme tuşuna baş, hmm, diyemedim, basmayı unutmayınız lütfen. Çünkü ben birkaç YouTube'da ben de izliyorum. Beğenme tuşunu basın deyip duruyorlar. Demek ki o da daha faydalıymış diye. Kardelen karşımda gülüyor. Ben de diyeceğim kelimeyi hepsini de unutuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bu kadar.